Merhaba arkadaşlar, bugün size elektriği nasıl tasarruflu kullanacağınızı öğreteceğim. Elektrik bir enerji çeşididir. <clears throat> Bu enerji günlük hayatta kullandığımız bazı aletlerin çalışmasını sağlar. Elektrik enerjisi ısı, ışık ve hareket enerjilerine de dönüştürülüp farklı alanlarda
Bahsetmek istiyorum. Zaman bizim için çok önemlidir. Zamanımızı boş yere kullanmamalıyız. Yoksa sizin için önemli şeyleri yapamazsınız. Örneğin herhangi bir yerde işleminizi yaptırmak için sıra beklerken, banka, devlet dairesi, hastane, toplu taşıma araçlarında seyahat ederken, bilgisayarınızı güncellerken, yürürken, yemek yerken, anlayacağınız bir şeylerin olmasını beklerken ya veya başka bir iş daha yapabilecekken elinize geçen fırsatı değerlendirmeyi bilin. Unutmayın, karşılığında o kadar iyi
Bizim için öneminden bahsetmek istiyorum. Bilindiği üzere su canlıların yaşamı için hayati öneme sahiptir. İnsan vücudunun %60'ı sudan oluşur. Canlıların ihtiyaç duyduğu en önemli maddedir su. Hayvanlar, insanlar, bitkiler su olmazsa yaşayamaz. Dünyamızı dünya yapan en önemli maddedir su ve %70'i suyla kaplıdır. Diğer gezegenlerle dünyamızı ayıran en önemli özellik dünyada görülen
Öğretmenlerim, şimdi size biraz paranın öneminden bahsedeceğim. Para insanoğlunun geleceği için önemli bir kaynaktır ve diğer kaynaklarımız gibi sınırlıdır. Parayı dikkatli ve tasarruflu harcamalıyız. Peki parayı nasıl dikkatli harcarız? Haydi gelin para nasıl dikkatli harcanır bakalım. Alışverişe giderken liste alıp öyle alışveriş yapabiliriz. Böylece daha az para harcamış oluruz. Parayı istediğimiz için yeriz, ihtiyacımız olduğu kadar harcarız.
Üçü su. Vücudumuzun %60'ı su. Ama tuzlu sular içilemez. Bunları biliyor muydunuz? Buzullardaki sular küresel ısınma yüzünden kırılıyor ve tuzlu suya karışıyor. Bunları önlemenin bir yolu yok mu derseniz var. Örneğin küresel ısınma için ağaç dikilmeli. Tasarruflu musluk başları kullanılmalı.
Öğretmenlerim ve arkadaşlarım merhabalar. Öğretmenim, afişimizi büyük ekrana yansıtabilir misiniz?
Tabii ki. Evet,
Evet, ben bunun hakkında size küçük bir bilgi vermek istiyorum. Öğretmenim, konuya şöyle gireceğim. Su canlıların yaşaması için çok büyük bir kaynaktır. Su, insanoğlu için gerçekten neredeyse en büyük kaynaklardan biridir. Su olmadan hayat olmaz.
Merhaba sevgili öğretmenlerim ve arkadaşlarım. Bugün sizlere paranın hayatımızdaki öneminden bahsetmek istiyorum. Para günlük hayatta önemli yere sahiptir. İnsanlar para sayesinde